Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir tarif vermek istiyorum. İçerisinde yağ yok, un yok, gerçek fıstıklı tahin helva tarifi. Bu tarifi denedikten sonra bildiğiniz bütün tarifleri unutacaksınız. Şimdi yapımına geçelim. Öncelikle beş litrelik bir tencereye iki buçuk litre su, yüz gram da çöven otu kökü koyalım. Kaynamaya bırakalım. Kaynamaya başlayınca köpürmeye başlayacak. Bu şekilde yaklaşık bir saat kadar kaynatalım. Kaynadıktan sonra sıcakken tel süzgeçte süzelim. Ve üç defa süzelim ki içerisinde çöven parçaları kalmasın. Süzdükten sonra on dakika dinlendirelim. İçerisinde kök parçaları varsa alta çöksün. Çöven suyumuz hazır olduğuna göre beş litrelik bir tencerenin içerisine iki diş limon tuzu, üç su bardağı şeker ve üç su bardağı su ekleyip kaynamaya bırakalım. Bardak ölçüm iki yüz milimdir. Şeker eriyene kadar karıştırmaya dikkat edelim. Şeker eridikten sonra ve kaynamaya başlayınca bu şekilde beş dakika kaynatalım. beş dakikanın sonunda yarım su bardağı çöven suyu ekleyip kaynamaya bırakalım. Üzeri hafif köpükleşince ocaktan alalım. Ocaktan aldıktan sonra sıcakken mikser ile çırpalım. Bu işlemi yaparken sıcak olmasına dikkat edelim ki çok güzel bir şekilde köpürsün. Mikser ile yirmi yirmi beş dakika kadar çırpalım. Arada mikserimizi dinlendirmeyi unutmayalım. Şunu belirtmek istiyorum. Bu işlemi yaparken çelik tencere kullanalım. Çünkü mikser ile çırparken tenceremize zarar vermemiş oluruz. Krema şeklinde bir kıvam almaya başladı. Bu şekilde ara ara yirmi yirmi beş dakika kadar çırpalım. Ve istediğimiz sonucu elde ettiğimiz zaman, bu kıvama geldiği zaman çırpma işlemini bırakalım. Köpük helvamız hazır. Şimdi ise fıstıklı tahin helvamızın yapımına geçelim. Yayvan bir kabın içerisine iki su bardağı tahin ekleyelim. Tahin videom kanalımda mevcut. Dilerseniz izleyebilirsiniz. Bu şekilde de azar azar köpük helvamızı ekleyelim ve karıştırmaya başlayalım. Kesinlikle tahta kaşık ile karıştıralım. Tahta kaşıkla karıştırmamızın sebebi tahta kaşık şekerin kesilmesini engelliyor ve daha güzel bir kıvam elde etmiş oluyoruz bu sayede.
Toplamda iki su bardağı tahin, dört buçuk su bardağı da köpük helva kullandım. Köpük helva video kanalımda mevcut. Dilerseniz izleyebilirsiniz. Bu şekilde tahta kaşık ile otuz otuz beş dakika kadar çırpalım. Videoda gördüğümüz kıvamı elde edene kadar çırpmaya devam edelim. Sonra içerisine fıstık ekleyelim. Bir çay bardağı fıstık kullandım. Derin bir kasenin içerisine streç film yerleştirelim. Yarım çay bardağı da fıstık ekleyelim. Üzerine de hazırlamış olduğumuz helvamızı koyalım. Bu şekilde streç filmi katlayıp bastıralım. Şu püf noktayı belirtmek istiyorum. Bu şekilde bir saat dışarıda bekletelim. Bir saatin sonunda da yirmi dört saat buzdolabında dinlendirelim. yirmi dört saat dinlendikten sonra fıstıklı tahin helvamız servise hazır. Şimdi dilimleyebiliriz. Sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Un kullanmadan, yağ kullanmadan harika bir sonuç elde ettim. En önemlisi çok lezzetli oldu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Bir başka videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.